Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört T Y T Türkçe kampımız devam ediyor. Sözcük türlerini ele alıyorduk. Sözcük türlerinden zarflar konusuna gelmiştik. Konularımızı da T Y T Türkçe akıllı defterimden işliyorduk. Defterimizin P D F'ini açıklar, açıklamalar kısmından bulup indirebilirsiniz. Konularımızı buradan takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Zarf nedir? Mesela güzel konuşuyor. Burada konuşuyor kelimesi fiildir. Nasıl konuşuyor? Güzel konuşuyor. Güzel kelimesi zarftır. Yani fiilin önüne gelip de fiili niteleyen kelimelere zarf diyeceğiz. Bitti mi? Hayır. Güzel konuşan adam geldi. Burada konuşan kelimesine dikkat. An ekini almış. Yani konuşan kelimesi bir fiilimsidir. Nasıl konuşan? Güzel konuşan. Güzel kelimesi yine zarftır. Yani fiilimsiyi niteleyen kelimelere de biz zarf diyoruz. Bitti mi? Hayır. Daha güzel konuşabilirdin. Konuşabilirdin fiildir. Nasıl konuşabilirdin? Güzel konuşabilirdin. Güzel kelimesi nedir? Zarftır. Ne kadar güzel konuşabilirdin? Daha güzel konuşabilirdin. Daha kelimesi bir zarfı nitelendirdiği için yine zarftır. O zaman fiil nedir? Fiili nitelendiren, fiilimsiyi nitelendiren, zarfı nitelendiren kelimelerdir. Bitti mi? Hayır. Bir tane daha var. Daha güzel işler başarabilirdin. İşler kelimesi isimdir. Nasıl işler? Güzel işler. Güzel kelimesi işler isminin sıfatıdır. Ne kadar güzel? Daha güzel. Daha kelimesi yine bir sıfatı nitelendirdiği için zarftır. O zaman cevaplayalım. Zarf nedir? Zarf fiilleri, fiilimsileri, zarfları ve sıfatları nitelendiren kelimelerdir diyebiliriz. Tamam. Zarflar, zarfların, e, ne olduğuna geçmeden önce dikkat edin. Bakın isimlerin önüne geliyorsa sıfat, fiillerin önüne geliyorsa zarf. Bu ayrıma iyi varmak gerekiyor. Aman dikkat. Zarfları kendi içinde beşe ayırıyorduk. Durum zarfları, zaman zarfları, miktar zarfları, yer yön zarfları ve soru zarfları olmak üzere. Miktar durum zarflarından başlıyoruz. Nedir durum zarfı? Fiillerin ya da fiilimsileri nitelik, sebep, kesinlik, olasılık, yineleme, yaklaşıklık anlamlarıyla belirten sözcüklerdir. Yani Türkçesi fiillere sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Örneklere bakalım. Verilen görevi hakkıyla yapıyor. Yapıyor fiildir. Fiillere soruyoruz. Dikkat. Nasıl yapıyor? Hakkıyla yapıyor. Hakkıyla durum zarfı. İnsanlar konuşa konuşa anlaşabilir. Anlaşabilir fiilimiz nasıl anlaşabilir? Konuşa konuşa. Anlatılanları sessizce dinledik. Dinledik fiilimiz nasıl dinledik? Sessizce dinledik. Bayramlar da artık eskisi gibi yaşanmıyor. Yaşanmıyor fiilimiz nasıl yaşanmıyor? Eskisi gibi yaşanmıyor. Bunlar durum zarflarıdır. Tamam.
Peki nasıl sorusunu her sorduğumuzda aldığımız cevap zarf mı olur? Hayır. Dikkat edelim. Nitelik bildiren kelimeler isimlerin önüne gelirlerse o kelimeler sıfat olurlar. Yani nasıl sorusunu isme sorduğumuzda aldığımız cevap sıfattır. Fiile sorduğumuzda aldığımız cevap zarftır. Örneğin sıcak havalarda dışarı çıkmayın. Buradaki sıcak kelimesi nasıl havalar sorusunun cevabı havalar isim olduğu için sıcak kelimesine sıfat diyorum. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Günler nasıl günler? Güzel günler. Nasıl sorusunu bir isme sordum. Dolayısıyla aldığım cevap yani güzel kelimesi sıfattır. Anlayışlı doktor bulmak zor. Doktor isim, nasıl doktor? Anlayışlı doktor. Nasıl sorusunu bir isme sordum. Aldığım anlayışlı cevabı zarf değildir, sıfattır. Aman dikkat. Bakalım buralarda fiili ya da fiilimsiyi durum bakımından belirten yani durum zarflarını bir bulalım. Terlemiş, çok yorulmuş, zor yürüyordu. Nasıl yürüyordu? Zor yürüyordu. Ayşe yarınki sınava iyice hazırlanmış. Nasıl hazırlanmış? İyice hazırlanmış. Konuyu saptırma, ne demek istediğini açık söyle. Nasıl söyle? Açık söyle. Çam ağaçları penceremden güzel görünüyor. Nasıl görünüyor? Güzel görünüyor. Soğuk insanlara ben de soğuk davranırım. Soğuk davranırım. Nasıl davranırım? Soğuk davranırım. Soğuk insanlardaki soğuk sıfattır. Zarf değildir. İnsanlar ismini nitelendirdiği için. Önce anlatacaklarımı, anlatacaklarımı güzelce dinle. Dinle fiilimiz nasıl dinle? Güzelce dinle. Olay hakkında ne biliyorsan bir bir anlat. Nasıl anlat? Bir bir anlat. Gidiyorum gurbeti içimde duya duya. Gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Gurbeti içimde duya duya. Buranın tamamı durum zarfıdır. Her sabah oraya gidiyor ama umutsuzca dönüyor. Nasıl dönüyor? Umutsuzca dönüyor. Umutsuzca durum zarfıdır. Küçük kız masumca yüzüme bakıyor. Bakıyor. Nasıl bakıyor? Masumca bakıyor. Durum zarfı budur. Tamam. Şimdi de durum bildiren bu altı çizili kelimelerimiz niteleme sıfatı mıdır, durum zarfı mıdır? Karar verelim. Bu evler şiddetli bir sarsıntıda yıkılır. Şiddetli kelimesi sarsıntı ismini nitelendirdiği için soru sıfatı. Şemsiyeni al, yağmur şiddetli yağıyor. Şiddetli kelimesi yağmak fiilini nitelendirdiği için durum zarfı. Kilolu bir insan değilim ama yüz metre yürürsem soğuk soğuk terliyorum. Soğuk soğuk kelimesi terlemek fi- fiilini nitelendirdiği için durum zarfı. Elimdeki korkunç sahneleri soğuk soğuk terler dökerek izledi. Soğuk soğuk ikilemesi ter ismini nitelendirdiği için niteleme sıfatı. Çocuk ağır adımlarla beni takip ediyordu. Ağır kelimesi adımlar ismini nitelendirdiği için soru sıfatı, niteleme sıfatı. Ağır işittiği için kulaklık kullanıyor. Ağır kelimesi işitmek fiilimsisini nitelendirdiği için durum zarfı. O dünyada kimsesi kalmamış yalnız bir insandığı yalnız kelimesi insan ismini nitelendirdiği için durum, niteleme sıfatı. Çocukları İstanbul'da olduğu için yalnız yaşıyor. Yalnız kelimesi yaşamak fiilini nitelendirdiği için durum zarfı. İşler neden bu kadar kötü gidiyor anlayamıyorum. Kötü kelimesi gitmek fiilini nitelendirdiği için Pardon, fiili, evet, fiilini nitelendirdiği için durum zarfıdır. Tamam. Devam ediyoruz. Miktar, durum zarflarını bitirdik. Sıra geldi zaman zarflarına. Zaman zarfları da fiillerin ya da fiilimsilerin anlamlarını zaman bakımından sınırlayan sözcüklerdir. Yani fiillere sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Bakalım. Şafak sökerken yola çıkmıştır. Ne zaman yola çıkmıştır? Şafak sökerken durum zarfı, zaman zarfıdır. Milattan önce yazı bulunmuştur. Bulunmuştur. Ne zaman bulunmuştur? Milattan önce. Seni daha önce bu mahallede görmemiştim. Görmemiştim. Ne zaman görmemiştim? Daha önce. Kışları bütün ağaçlar yapraksız olurdu bahçemde. Yapraksız olurdu. Ne zaman olurdu? Kışları. Bunlar durum, e, zaman zarflarıdır diyelim. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Zaman bildiren bütün kelimeleri zaman zarfı zannetmeyelim. Bu kelimeler fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman sorusuna cevap vermiyorsa zaman zarfı olmazlar. Zaman bildiren kelimeler ne zaman sorusuna cevap vermek zorunda. Mesela akşam beni hep duygulandırır. Akşam olacak şu. E, duygulandırır. Ne zaman duygulandırır? Akşam duygulandırır diyemiyorum bakın. Ne duygulandırır sorusunun cevabıdır akşam kelimesi. Dolayısıyla ben buna zarf diyemem. Ne diyebilirim? İsim diyebilirim. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Göreyim. Sabah kelimesi zaman bildiren bir kelimedir ama e, ne zaman sorusuna cevap değil. Dolayısıyla isimdir. Gece Ahmet Haşim'in en sevdiği zamandır. Ahmet Haşim'in en sevdiği zaman nedir? Gece. Buradaki gece kelimesi ne zaman sorusunun cevabı değildir. Dolayısıyla zaman zarfı değildir. Tamam. Bu cümlelerde kullanılan zaman zarflarının altlarını bir çizelim. Bu akşam akşamı seyredeyim bakışlarında. Seyredeyim fiilimiz ne zaman seyredeyim? Bu akşam. Ablam üniversiteyi kazanınca çok sevinmişti. Ne zaman sevinmişti? Üniversiteyi kazanınca. Artık her sabah hoyrat bir özgürlük uyandırıyor beni. Uyandırıyor. Ne zaman uyandırıyor? Her sabah. Henüz yazmadım sana dair en güzel şiirimi. Yazmadım fiilimiz. Ne zaman yazmadım? Henüz yazmadım. Yağmurdan sonra güneş açtı birden. E, aş, güneş açtı. Ne zaman? Yağmurdan sonra. Yaz bitiyor, sonbahar başlıyor şimdi. Başlıyor. Ne zaman başlıyor? Şimdi başlıyor. Bir göz ağlarken öbür göz gülmez. Gülmez. Ne zaman gülmez? Bir göz ağlarken. Maçın ikinci yarısında ilk gol geldi. Geldi. Ne zaman geldi? Maçın ikinci yarısında. Buraya her gelişin, gelişimde içime bir huzur doluyor. Huzur doluyor. Ne zaman? Buraya her gelişimde. Bunlar zaman zarflarıdır. Devam ediyoruz. Durum zarflarını hallettik. Zaman zarflarını hallettik. Sıra geldi yer yön zarflarına. Nedir yer yön zarfları? Fiilleri ya da fiilimsileri yer yön bakımından niteleyen sözlere denir. Nereye sorusunun cevabıdır. Ama bütün kelimeler için geçerli değildir bu. Sadece sekiz kelime: içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri. Bu sekiz kelimenin haricinde hiçbir kelime yer yön zarfı olamaz. Ve nere sorusunun cevabıdır. Nereye sorusunun cevabı değil bakın. Tamam. Nere sorusunun cevabı.
Bakalım, satılan mal geri alınmaz. Nereye alınmaz? Geri alınmaz. Çocuk uykulu gözlerle içeri girdi. Nereye girdi? İçeri girdi. Evin reisi bir hışımla dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. E hocam nereye sorusunu sorsak olmuyor mu? Nereye çıktı deseydim dışarıya cevabını almam gerekirdi. Nereye girdi deseydim içeriye. Nereye alınmaz deseydim geriye cevaplarını almam gerekirdi. Eğer ek alırsa bunlar e, zarf olmaktan çıkarlar. Yaşlı adam içeriye girdi. Bakın ek almış. İleride bizi bekleyen bir araç vardı. İleride bakın bu sekiz kelimeden birisi ek almış. Ek alırlarsa zarf olmaktan çıkarlar. Yer yön bildiren kelimeler ek alırsa her ne kadar fiilin önüne gelse bile zarf olmazlar, isim olurlar. Aşağı mahallede kavga çıkmış. Aşağı kelimesi mahalle isminin önünde. Evet ek almamış ama bir fiilin önünde değil, ismin önünde. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim? Sıfat diyeceğim. Yukarı katta yangın çıkmış. Yukarı kelimesi e, kat isminin önünde. Dolayısıyla buna sıfat diyeceğiz. Yani yön bildiren kelimeler fiillerden önce değil de isimlerden önce gelirse ben bunlara zarf değil sıfat diyeceğim. Tamamdır. Yer yön bildiren kelimeler sıfat mıdır, zarf mıdır, isim midir karar verelim. Küçük çocuğu hemen yukarı çıkardık. Yukarı kelimesi çıkarmak fiilinin önüne gelmiş zarftır. Az beri gel de arkadaşın da otursun. Beri kelimesi gel fiilinin önüne gelmiş zarftır. Dışarının gürültüsü hepimizi rahatsız etti. Ek almış, dolayısıyla isimdir. Işık pencerenin kenarından içeri sızıyordu. İçeri kelimesi fiilin önüne gelmiş zarftır. Işık perdenin kenarından içeriye sızıyordu dersem ek almış olur, isimdir. Aradığımı yukarı katta bulamadım. Yukarı kelimesi kat isminin önüne gelmiş sıfattır. Aşağı mahalleden çok gürültü geliyor. Aşağı kelimesi mahalle isminin önüne geldiği için sıfattır. İçeri zili çalınca öğrenciler sınıfa girdi. İçeri zili bir isim tamlamasıdır. Ne zili? İçeri zili. E, isim tamlamalarında her iki kelime de isimdir. Dolayısıyla ben buna ek almamasına rağmen isim diyeceğim. Tamamdır. Sıra geldi miktar zarflarına. Miktar zarfları nedir? Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve zarfları ölçü ve miktar bakımından belirten sözlere denir. Ne kadar sorusunun cevabıdır. Ne kadar sorusu burada önemli. Bugün hava, bugün çok yorulduk. Çok kelimesi bir fiili nitelendirmiştir. Ne kadar yorulduk? Çok yorulduk. Çok uyuyunca kendime gelemiyorum. Çok kelimesi uyuyunca fiilimsisini nitelendirilmiştir. Miktar zarfıdır. Çok başarılı bir yazardı. Yazar isim, nasıl yazar? Başarılı yazar. Ne kadar başarılı? Çok başarılı bir sıfatı nitelendirdiği için miktar zarfıdır. Çok hızlı yürüyordu. Yürüyordu fiil. Nasıl yürüyordu? Hızlı yürüyordu. Hızlı kelimesi zarf. Ne kadar hızlı? Çok hızlı. Çok kelimesi bir zarfı nitelendirdiği için yine miktar zarfıdır. Tamam.
Miktar bildiren kelimeler fiilin, fiilimsinin, sıfatın, zarfın önüne gelirse miktar zarfıdır. Ama ismin önüne gelirse, miktar belirten kelimeler isimlerin önüne gelirlerse sıfat olurlar. Ne gibi? Çok insan bunu başarmak için çalıştı. Çok kelimesi insan isminin önünde. Fazla para insanı rahatsız eder. Fazla kelimesi para isminin önünde. Dolayısıyla bunlara sıfat demek durumundayız. Bir küçük notumuz var. Gibi ve kadar kelimelerine eşitlik zarfı, daha kelimesine üstünlük zarfı, en kelimesine de en üstünlük zarfı diyorlar. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Aman dikkat. Bu cümlelerde geçen miktar zarflarının hangi tür sözcüğü derecelendirdiğini yanlarına yazalım. Bakalım. Çok bilen çok yanılır. Buralarda miktar zarfları çok kelimeleridir. Neyi nitelendirmiş? Bilen fiilimsisini nitelendirmiş, bir de yanılır fiilini nitelendirmiş. Yani hem fiilimsi hem de fiili nitelendiren iki ayrı miktar zarfı var. Sen burada biraz bekle. Bekle fiil ne kadar bekle? Biraz bekle. Bekle fiilimsi, bekle miktar zarfı, pardon biraz miktar zarfı bekle fiilini nitelendirmiştir. En güzel yıllarımı onun için harcadım. Burada yıllar isimdir. Nasıl yıllar? Güzel yıllar sıfattır. Ne kadar güzel? En güzel. En miktar zarfıdır ve güzel sıfatını nitelendirmiştir. Daha güzel bir dünya için çok çalışmalıyız. Dünya isimdir. Nasıl dünya? Güzel dünya sıfattır güzel kelimesi. Ne kadar güzel? Daha güzel. Daha miktar zarfı güzel sıfatını nitelendirmiştir. Ayrıca çalışmalıyız fiildir. Ne kadar çalışmalıyız? Çok çalışmalıyız. Çok e, miktar zarfıdır ve bir fiili nitelendirmiştir. İki ayrı miktar zarfı var burada. Sahilde fazla güneşlendiği için yanmış. E, güneşlendiği fiilimsidir. Ne kadar güne, güneşlendiği? Fazla güneşlendiği fazla miktar zarfıdır ve bir fiilimsiyi nitelendirmiştir. Soruları çözerken oldukça dikkatli olmalısın. E, dikkatli olmak birleşik fiildir, yani bir fiildir. Ne kadar dikkatli olmalısın? Oldukça dikkatli olmalısın. Oldukça kelimesi bir fiili nitelendirmiştir. Niyetlerini artırmak için daha çok çalışmalısın. Çalışmalısın fiildir. Ne kadar çalışmalısın? Çok çalışmalısın. Bu bir miktar zarfıdır ve fiili nitelendiriyor. Ne kadar çok çalışmalısın? Daha çok çalışmalısın. Daha da bir miktar zarfıdır ve bir zarfı nitelendiriyor. Yani iki ayrı miktar zarfımız var. Miktar zarflarından birisi zarfı nitelendiriyor. Diğeri de fiili nitelendiriyor dedik. Tamam.
Sıra geldi soru zarflarına. Nedir soru zarfları? Fiilleri ya da fiilimsileri soru yönüyle belirten sözcüklere soru zarfı denir. Zarfları bulmak için kullandığımız nasıl kelimesi, ne zaman kelimesi, ne kadar kelimesi ve e, niçin kelimeleri miktar zarfı olarak kullanılan kelimelerdir. Ayrıca niçin anlamına gelen e, sorular da soru zarfı olarak kullanılır. Ne gibi mesela? Ne kelimesi, neden kelimesi, e, bu kelimeler de niçin anlamına gelen kelimeler olduğu için miktar zarfı olarak kullanılan kelimelerdir. Örneklerimize bakalım. Nasıl geçti habersiz güzelim yıllar nasıl kelimesi. Beni burada ne kadar bekledin ne kadar kelimesi. Ne zaman bu hayaller gerçekleşecek ne zaman kelimesi. Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde niçin bağırıyorsun anlamına geldiği için ne kelimesi buralarda soru zarfı olarak kullanılmıştır. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Soru kelimeleri isimlerin önüne gelirlerse soru sıfatı olurlar. Mesela senin nasıl bir insan olduğunu anladık. Nasıl kelimesi insan isminin önünde. Bu iş için ne kadar zaman gerekiyor? Ne kadar kelimesi zaman isminin önünde. Kaç kişi bizi karşılayacak? Kaç kelimesi kişi isminin önünde. Böyle durumlarda biz bu kelimelere sıfat diyeceğiz. Tamam. Sevgili gençler, zarflar konusunun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Kalın sağlıcakla.